Of of of, papatyaları da çekiyorum şöyle güzelce. Of of of. Ya kardeşim, kebapçının yanında bir biber olmazsa o kebaplar tadı olmaz, lezzet olmaz. Bizi kandırmayalım, öyle kebapçı olmaz. Biber olacak, bıyığın olacak, alnının çatısında biber olacak, biber. Elinde biber olmazsa o kebapçı değildir, beni kandırmasın. Ben kırk dokuz seneden beri bu işi yapayım. Ata mesleği bu, ata. Avantadar. Doktor işi bu, doktor. Şifalı doktor. Neyi buraya? Kimi kandırıyorsunuz? Benim hakkımda böyle elleri biber, yüzleri biber. Kardeşim, kebapçının elinde biber olmazsa, alnının çatıda biber olmazsa o kebapçı olamaz, mümkünü yok. Gelsin ben kebapçıyım derse gelsin benim karşıma yatsın. Yiğit olsun yiğit. Ben aha meydandayım, aha buradayım, buradayım. Yaşım altmış üç olmuş, ben buradayım.
Senin de diyorsun.
Serintepe Camisi'nin bölümünde. Paldır küldür kebap bura, paldır küldür, avanta değil öyle. Dışarısı paldır küldür, içerisi langir lingir. Bu budur.
O koca mekanlar, koca mekanlar Metin Ustam'ın paldır küldür kebabına kurban olsunlar.
Ha, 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 paldır küldür. Of, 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 şuna bak ya. Fatıma anamızın eli mübarek ya, kurban olduğum ya.
Maraş Gurme de şey yapıyor, reyting yapıyor.
Hazreti Allah neler yaratmış ya. Bu nimetlerin kıymetini bilelim, kıymetini. Şifalı mallara yiyorum, şifalı mallardan. Öyle koptu, mıptı, benim işime gelmez. Her işi kendim yaparım. Tadıyla veririm. Bir tane Metin Usta şöyle şöyle diyemez. Öyle koptuluk yapmasınlar. Ama elleri boyalıymış da. Ben avrat mıyım kardeşim? Biberli biberli. Biberli olmayan kebapçı olamaz. Of! Lokum lokum şuna bak ya. Allah aşkına bak ya. Of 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 of. Sübhanallah. Biberin lezzetine bak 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 bak. Ha. Koptu biberleri millete veriyorsunuz. Ondan sonra ellere bak biberli. Olur mu? Gerçek biber burada kardeşim. Kimyonsuz. Şifalı ellerle yapılıyor. Fatıma anamızın elleriyle bu. Fatıma anamızın. Afiyet olsun abi.
Teşekkürler.
Al şunu abi masaya. Gel abi. Kurban oldum yarabbim sana. Of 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 of.